Allah'a iman ediyorlar, ahiret gününe iman ediyorlar. Böyle bir grup yuvaddûne, seviyorlar. Hem Allah'a, ahiret gününe iman ediyorlar, hem de yuvaddûne, sevip sevişiyorlar. Men, öyle birini ki haddallaha ve rasûle, Allah'a ve Resulüne baş kaldırmış birisini seviyorlar. Böyle bir mümin grup bulamazsın. E var. Öyle olduklarını, mümin olduklarını zannediyorlar da var. Yok. Allah peygamberine bulamazsın dediği zaman bunun Türkçesi nedir? Ben onları saymıyorum demektir. Onlar istediği kadar müminiz desinler. Ben onları saymıyorum diyor Allah. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahiri yuvaddune men haddallaha ve rasule. Bunlar yani şu Allah'a ve peygamberine baş kaldırmış asi olmuşu dost edinen adamlar durumu şu, kim onlar? Yani şu peygambere ve Allah'a baş kaldırmışlar. O baş kaldıran وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ, kendi babaları bile olsa sevemezler o babalarını. Ev ebnâehum, çocukları da olsa, ev ihvânehum, kardeşleri de olsa, ev aşiretehum, kendi akraba, kabile grubu da olsa, köylüleri de olsa, onların Allah'a baş kaldıranı sevdiklerini, seviştiklerini göremez. Allah'a baş kaldıranı sevmek, Allah'a ve ahiret gününe iman edenin kalbinde yer bulamaz. Ulaike ketebe fî kulûbihimul îmâne. Bu kalitede olanların kalplerine Allah iman yazmıştır. Ve eyyedehum bi ruhin minh. Bunları Allah kendi yanındaki bir destekle desteklemiştir. Ve yudhiluhum, bunları sokacak Allah. Cennatin tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetlere sokacak bunları Allah. Halidine fiha. Ve o cennetlerde ebedi kalacaklar. Radiyallahu anhum. Allah onlardan memnundur. Ve radu anh. Onlar da Allah'tan memnundurlar.